Merhaba arkadaşlar, 4. haftanın 2. dersindeyiz. Bir önceki dersimizde iyonik bağdan bahsetmiştik. Onunla alakalı bir iki örnek yaptık. Şimdi örnekleri pekiştirmek için yine 2-3 tane örnek yapacağım. Sonra iyonik bağın adlandırmasından bahsedeceğim. Bu yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur diye soruyor. Kesinlikle diyorsa dikkat etmem gereken bir şey var. Olabilir deseydi, doğru olabilir deseydi çok da riskli bir soru olmayacaktı ama kesinlikle diyorsa mutlaka dikkat edeceğim. Şimdi soruma bakayım. Bir A metali olan potasyum diyor. Potasyum metal zaten biliyoruz. Artı bir değerlik alıyor. Ve hangi element olduğunu bilmediğim herhangi bir X, Y elementi ile birleşiyormuş. Birleştiğinde oluşturduğu bileşim K3Y'ymiş. Şimdi bileşik oluştururken neye dikkat ediyorduk biz? K'nın değerliği artı 3 iken Y eksi 3 ise 3K'nın altına geçiyor, artı 1 Y'nin altına geçiyor. Oluşturduğu bileşikte K3Y1 oluyor değil mi? Şimdi Bileşiğimi oluşturdum. O zaman buradan anladığım üzere y'nin değerliği eksi 3. Sonra diyorum ki y eksi 3 değerlikliyse hangi acaba madde olabilir? Nitrür olabilir, eksi 3 değerlikli ya da fosfür olabilir eksi 3 değerlikli. Çünkü bizim ezberlemiş olduğumuz o iyonik bağda adlandırmada ezberlemiş olduğumuz anyonlar da eksi 3 yüklü olanlar bunlardı değil mi? İkisinden biri olacak. Mesela nitrür olsa şu ikisi birleşecek. K3N gibi bir şey yapacak. Fosfür olsa şu ikisi birleşecek. K3P gibi bir şey yapacak. Değil mi? Şimdi şıklarımıza bakalım. Diyor ki iyonik bağ içerir diyor. Potasyum metal, nitrür ametal, metal ametal iyonik bağ yapar. Metal ametal, metal ametal yine iyonik bağ yapar. İkisinde de kesinlikle doğru olduğu için iyonik bağ içerir diyorum. Sonra elektron alışverişi sonucu oluşurlar diyor. Evet, ne yapıyorlar? Birbirlerine elektron veriyorlar. Bu da doğru. İkisinde de gerçekleşiyor. İçerdiği K artı ve Y eksi 3 iyonlarının elektron sayıları eşittir diyor. Şimdi bir bakalım. İçerdikleri K artı ile Y eksi 3 elektron sayısı eşit mi? İkisinde de ayrı ayrı inceleyeceğim. Şimdi potasyumun proton sayısı 19, yükü artı 1. Eğer nitrür yani normalde bu azot ya hani atom numarası 7, yükü eksi 3. Ne olacak? Buradaki elektron sayılarını bulmam gerekecek. Nasıl buluyorduk elektron sayısını? Buraya hangi sayıyı yazarsam ona 1 eklediğimde 19 olur? 18. Bunun elektron sayısı 18. Buraya geldim. Hangi sayıdan 3 çıkarırsam burada eksi var ya hani. Hangi sayıdan 3 çıkarırsam 7 olur? 10'dan. Bunun elektron sayısı 18, bunun elektron sayısı 10. Yani ne yaptı bakın? Eşit olmadı elektron sayıları. Direkt buna bakmama bile gerek yok. Bu eledi zaten olayı. Cevabımız 1-2 oldu. Gelelim diğer sorumuza.
Şimdi birinci yargımızda diyor ki kükürt ile oluşturduğu bileşiğin sulu çözeltisi elektriği iletmez diyor. İkinci yargıda oksijen ile oluşturduğu bileşiğin Lewis formülü şöyleymiş. X artı 2, oksijene 2 tane yani elektron vermiş demek bu. Normalde hani oksijene 6 nokta koyuyorduk. Ama bu ikisini almış diyor yani. Üzerine aldığı için 2'yi de koymuş. Şeklindedir diyor. Doğru mu değil mi birazdan bakacağız. Üçüncü yargıda da diyor ki sodyum ile bileşik oluşturmaz. Kapsamlı bir soru, güzel bir soru. Eğer anlarsak bu işi kaptık demektir. Şimdi bakıyorum, diyor ki katman elektron dizilimi verilmiş olan herhangi bir X elementi. 2, 8, 2 diye açmış. Yani toplarsam 2, 10, 12. 12 olan hangi elementti proton sayısı? Magnezyum. Benden burada X diye bahsettiği şey magnezyummuş yani. Şimdi şıkları, yani bu öncülleri bir değerlendirelim. Magnezyum diyor kükürt ile oluşturduğu bileşiğin sulu çözeltisi elektriği iletmez. Bir kere şuna dikkat etmem lazım. Bu bir metal, metale metalle birleşince iyonik bağ yapar. İyonik bağlı bileşiklerde de katı çözeltileri evet elektriği iletmez ama neydi? Sulu çözeltileri her zaman elektriği iletirdi. O yüzden bu ne? Yanlış, iletmez dediği için. Sonra buna X demeyelim de şöyle yapalım. Bu yanlış diyelim. Çünkü buradaki X ile karışsın istemiyorum. Sonra oksijen ile magnezyumun oluşturduğu bileşiğin Lewis formülü bu şekildedir diyor. Şimdi magnezyum artı 2 değerli kalır. Değil mi? Artı 2 değerli kalır 12. Açtığımızda son katmanında 2 var. O zaman magnezyumun etrafında 2 tane, başlangıçta 2 tane noktası olması lazım.
Sonra oksijenin atom numarası normalde 16. Açarsam 2, 8, 6 diye açarım. 6 nokta koymam gerekiyor. Onları da koyalım şöyle. Sonra ne olacak? Bunlar arasında bağlanacak. Ne oluşturmam lazım? Magnezyum bu iki tane noktasını oksijene verip kendisini 8'e tamamlayacak değil mi? O zaman magnezyum iki tanesini verdiği için üstüne artı 2 yazarım. Oksijenin etrafına 8 tane noktayı koyarım. Sonra bu 8 noktayı koyduktan sonra parantezle kapatır, oksijenin 2 tane elektron aldığını üzerine 2 eksi yazarak belirtirim. Yani bu doğru. İkinci yargımız doğru. Geldik üçüncü yargıya, diyor ki sodyum ile bileşik oluşturmaz. Şimdi benim elimdeki madde ne? Metal, magnezyum. Magnezyum bir metalle, yani metal metalle tepkime vermeyeceği için üçüncü yargımda doğru. Cevap 2-3 diyorum. Umarım anlamışızdır. Şimdi iyonik bağın adlandırmasına geçmek istiyorum. Birazcık kovalent bağda zorlanmadınız adlandırmada ama iyonik bağda biraz zorlanmıştık okul sürecinde. Hem tekrar etmiş olalım. Ben yaparken siz de durdurup kendiniz yapmaya çalışın mutlaka. İyonik bağda adlandırma diyorum. Burada adlandırma yaparken elimdeki maddenin önce maddede önce katyon neredeyse önce katyonun adını sonra anyonun adını yazıyorduk değil mi? Öncelik katyon adı, sonra anyon adı. Tabi burada katyon adı, anyon adı aldığı değerlikler önemliydi. Burada mono, di, tri, tetra, hexa, penta bunlar yoktu değil mi? O yüzden burada dikkat edeceğim şeyler neymiş bir bakalım. Mesela adlandırma yaparken örnek vereyim. İyonik bağ yapan bir maddeden bahsedelim. Metal, ametal, iyonik bağ yaparlar. Bunu adlandırırken önce hangisi katyon, hangisi anyon bunu anlamam lazım. Nasıl anlıyorduk bunu? Biz bir tablo yazmıştık defterimize. Aynısı kitabımızda da var. Milli Eğitim'in kitabının 105. sayfasında bakabilirsiniz eğer defterinizde yoksa. Orada diyor ki anyon olarak klor -1 değerli kalır, sodyum +1 değerli kalır. Bunları tek tek yazmıştık. Şimdi hangisi katyonmuş? Artı değerli kalan. O zaman önce katyonun adını söyleyeceğim. Katyonun adını normal kendi adıyla yazıyorum. Sodyum Sonra yanındaki anyonun adına hani ür eki falan geliyordu ya, direkt ür ekini getireceğim. Klorür diyorum. Bakın burada eğer sayılı bile bir şey olsaydı mesela şöyle yazayım, şunu yazalım. Potasyum artı 1 değerli kalır, oksijen eksi 2 değerli kalır. Önce potasyumu yani katyonu söyleyeceğim. Ama bakın burada başa di getirmedim. Çünkü burada iyonik bağ var. İyonik bağda sayıların, alttaki sayıların hiçbir önemi yok. Potasyum oksit. Çünkü buradaki anyon adı, buradaki katyon normal adı. Daha detaylı bakalım şimdi nasıl yapıyoruz. Anyon adında nasıl oluyordu, katyon adında nasıl oluyordu? Az önce kovalent bağ, yani bir önceki videomuzda kovalent bağda anyon adlarını yazmıştık. Katyon adlarında normal kendi adları zaten ama bazı bileşikler birden fazla değerli kalabiliyorlar ve aldıkları değerler çok önemli. Ben yine burada anyonları yazacağım çünkü değerliklerini bilmemiz lazım. Önce şöyle kısaca bir onları yazalım. Kitapta var ama önünde açamayacak olanlar için. Hidrojen eksi 1 değerlik alır, adı hidrür olur. Sonra karbon eksi 4 değerlik alır, adı karbür olur. Azot eksi 3 değerlik alır, adı nitrür olur. Fosfor eksi 3 değerlik alır, adı fosfür olur. Oksijen eksi 2 değerlik alır, adı oksit olur. Kükürt eksi 2 değerlik alır, adı sülfür olur. Şöyle görün sizde. Flor eksi 1 değerlik alır, florür olur. Sonra klor var, brom var ve iyot var. Klor eksi değerlik alır, klorür olur adı. Brom eksi değerlik alır, bromür olur. İyot eksi 1 değerlik alır, adı iyodür olur. Bunlar anyon adları. Hepsi eksi değerlikli bakın. Anyon adı. Şuraya da çizgi çizelim. Katyon adlarından bahsedelim. Aslında bunu tablo şeklinde yapsak daha iyi olur. Katyon adlarını. Hani artı 1 değerli kalanlar, artı 2 değerli kalanlar, 3 değerli kalanlar ve 4 değerli kalanlar diye şöyle yazalım. Artı 1 değerlik alan hidrojen. Bakın hidrojen katyonda ise artı 1 değerlik alıyor. Anyonda eksi 1 değerlik aldığında adı hidrür oluyor. Katyonda hepsinin normal adını söylüyorum. Sadece yükleri önemli. Bunlara dikkat edeceğim. Hidrojen, lityum artı 1 değerlik alır. Sodyum, potasyum bunlar bir A grubunda zaten. Ondan sonra bakır artı 1 değerlik alır. Gümüş artı 1 değerlik alır. Civa Artı 1 değerlik alır. Geldik katyonun artı 2 değerlik alanlarına. Berilyum var, magnezyum var. Bunlar hep artı 2 değerlik alıyor. Sonra kalsiyum var, baryum var, demir var, civa var. Başka yine bakır var. Bakın işte bahsettiğim şey buydu. Bakır bazen artı 1 bileşiğin birleştiği maddeye bağlı aslında. Birleştiği maddeye göre ya artı 1 alır ya artı 2 alır. Sonra çinko var. Bir de kurşun var. Bunlar artı 2 değerlik alan metaller. Sonra geldik artı 3 değerlik alanlara. Alüminyum artı 3 değerlik alıyor ve demir de artı 3 değerlik alıyor. Bakın demiri hem 2 hem 3 aldığını görmüş olduk. 4'te kalay ve kurşun var. Kurşun da hem artı 2 aldı hem ne aldı? Artı 4 aldı. Aynı zamanda kalayın da artı 2 değerliği var. Onu da oraya yazalım unutmadan. Şimdi bunlardan hepsinin değerliğini maalesef bilmemiz gerekiyor. Yani ben gümüş deyince hemen sizin artı bir değerlik alır dediğinizi duymak istiyorum. Yoksa bu adlandırmada yapmamız biraz zorlaşır. Hangisi anyon, hangisi katyon ayırt edemeyiz. Şimdi mesela bunlara bakarak örnekler yapalım şu tarafta. Orayı bir dolduralım. Şurayı bir sileyim. Tamam, bunlar yeterli. Bunların bir adlandırmasını yapalım. Sonra bir de bileşikle element ikisi birleşik yeni bir madde oluşturuyorlar. Ona dikkat edelim. Onu da öğrenmemiz için bazı bileşiklerin aldığı değerlikler var. Onlara bakacağız. Şimdi bakıyorum. Potasyum neydi? Metalde yanında ametal var. Öncelikle kontrol edelim. Hepsi iyonik bağ mı? Yani çünkü kovalent bağ ise bu alttaki sayılara göre adlandırma yapmam gerekiyordu, değil mi? O yüzden dikkat ediyorum. Metale metal birleşmiş. Bu bir iyonik bağ. İyonik bağda adlandırma yaparken alttaki sayıya bakmayacağım. Bunların değerliklerine bakacağım. Bu potasyum artı bir değerlik alır.
Bu taraftaysa kükürt değil adı sülfür olur ve sülfür eksi 2 değerli kalır. Bakalım hemen tablomuzdan sülfür eksi 2 değerli kalmış. Şimdi önce katyonun adını söyleyeceğim. Katyon adını söylerken normal adıyla yazıyorum. Potasyum. Sonra anyon adını söylemem lazım. Neymiş kükürtün anyon adı? Sülfür. Potasyum sülfür diyorum. Bu kadar. Bakın alttaki sayının hiçbir önemi olmadı burada. Buraya bakacağım şimdi. Klor her zaman eksi değerli kalır ama demirde dikkat etmem lazım. Neden? Çünkü demir artı 2 değerlikte alıyor, artı 3 değerlikte alıyor. Neye göre belirleyeceğim peki bunun artı 2 mi, artı 3 mü aldığını? Yanındaki maddeden. Bakıyorum klorda 3 tane klor var diyor. 3 ile eksi 1'i çarparsam burası ne olur? Eksi 3 olur değil mi? Bu eksi 3'ü nötrleyebilmesi için burada artı 3'lük bir demir olması gerekiyordu. Hatırladık mı? O zaman demek ki buradaki benim demirim artı 3 değerlikli olan demirim. Artı 3 değerlikli demiri kullanmış buradaki bileşikte. O zaman adlandırırken şunu yapacağım. Aynı şöyle düşünün. Benim adım Fatma. Burada bir tane daha Fatma olsaydı bizi ayırt edebilmek için soyadlarımızı kullanırdık değil mi? O zaman demiri normal yazıyorum. Ama hangi demiri kullandım? 2'yi mi 3'ü mü kullandım? Bunu bilebilmem için parantez içerisinde Roma rakamıyla 2 ya da 3 hangisini kullandıysam onu belirtmem gerekiyordu. Hatırladığınızı umuyorum. Demir 3 klorür diyorum. Anyon olduğu için üreki geldi. Geldik buraya. Sodyum her zaman artı 1 değerli kalır. Oksijen eksi 2 değerli kalır. Bu katyon, önce katyonu yazacağım. Sodyum oksit. Geldim buraya, alüminyum artı 3 değerli kalır. Artık bunu hiç tabloya bakmadan söyleyebiliyor olmamız lazım. Karbon eksi 4 değerli kalır. Önce alüminyumu söyleyeceğim. Alüminyum, karbür. Bakın sayıların hiçbir önemi yok altındakilerin. Geldim buraya. Magnezyum artı 2 değerli kalır. Yanındaki magnezyum artı 2 olduğu için yanındaki zaten sağ tarafta olduğu için anyon olduğu için hidrojen eksi 1 değerli kaldı. Önce katyonun adını söyleyeceğim. Magnezyum. Sonra anyonun adı hidrür. Yine sayılarına bakın. Alttaki sayılarına hiç bakmadım. Demir, dikkat etmem lazım. Eksi 2 mi aldı artı 3, pardon artı 2 mi aldı artı 3 mü aldı burada ona dikkat etmem lazım. Oksijen her zaman eksi 2 değerli kalıyor. İlk önce oksijeni hep ezberinizde tutun. Nötrleyebilmek için bu eksi 2 ise bunun artı 2 olması lazım. Burada demir 2'yi kullanmışız. O zaman demir yazıp yine parantez içinde hangi demiri kullandığımı Roma rakamıyla belirttim. Sonra yanına demir 2 oksit diye ekliyorum. Çok kısa bir şekilde bileşik adlarından bahsetmem lazım. Konuyu burada bitiremem. Orayı da ele alalım hemen. Bazı özel bileşik değerlikleri vardı.
Neydi bunlar? Mesela CH3, COO, asetik asit yani asetat diyebilirim. Eksi 1 değerli kalıyordu. Siyanür eksi 1 değerli kalıyordu. OH eksi 1 değerli kalıyordu. Sonra nitrat eksi 1 değerli kalıyordu. Karbonat eksi 2 değerlik. Sülfat eksi 2 değerlik. Fosfat. Bu yine kitabınızın 106. sayfasında var, bakabilirsiniz. 9. sınıf kimya kitabı. Bir de katyon olarak bulunan amonyum. Bunları bilmem lazım. Bunlarla alakalı adlandırmada hemen nasıl yapıyoruz onu da küçük örneklerle gösterelim. Amonyum klorür varmış. Başka kalsiyum hidroksit. Bir de şu örneği de mutlaka verelim. Bir de şunu yazalım. Bunları da adlandıralım. Şimdi burada dikkat etmem gereken şey yine şu. Şuraya kadar hepsi anyon, bu katyonum. Şimdi bakıyorum yine önce hangisi katyon hangisi anyon heceler gibi bölmem lazım. Burada bir amonyum var. Bu katyon. Artı bir değerli kalıyormuş. Yanında klor var, eksi bir değerli kalıyor. Heceliyorum gibi düşünün. Önce katyonun adını söyleyeceğim. Amonyum klorür. Geldim buraya. Kalsiyum her zaman artı 2 değerli kalır. Hidroksit eksi 1 değerli kalır. O zaman önce katyonu söylüyorum. Kalsiyum hidroksit bunun adı OH. Adını yazıyorum. Özel adları var bunların zaten. Asetat, siyanür, hidroksit, nitrat, karbonat. Bunların kendi adları, bileşik adları. Sülfat, fosfat ve amonyum. Bunların adını direkt bilmemiz lazım yani. Aldığı değerlikleri ve adları önemli. Şimdi bakıyorum, kalsiyum artı 2 değerli kaldı dedim. Katyon olduğu için önce kalsiyum yazdım. Sonra bu bileşiğin aynı heceledim gibi düşün. OH'ı da hidroksit diye belirttim. Geldim buraya. CH3COO bir bileşik bu. Bunun özel bir adı var. Neymiş? Asetat. Hangi değerliği alıyormuş? Eksi 1 değerliği. Üstüne eksi 1'i koydum. Potasyum 1A grubundaydı. Artı 1 değerli kalır. Dedim ki o zaman katyon bu, anyon bu. Bakın bu zamana kadar yaptığımız tüm örneklerde katyon sol taraftaydı, anyon sağ taraftaydı. Bu ilk örneğimiz, yani tek örneğimiz bu. Anyon sol tarafta. Sakın bu sol tarafta diye önce asetat, potasyum diye adlandırmıyorum. Hangisi katyonsa önce onu söyleyeceğim. Katyon kim? Potasyum. O zaman önce potasyumun adını söylüyorum. Potasyum, bu bileşiğin özel adı neymiş? Asetat, potasyum asetat.
Geldim buraya. Çinko her zaman artı 2 değerli kalır. Nitrat eksi 1 değerli kalıyormuş. Nerede bakın burada. Ondan sonra önce katyonun adını söyleyeceğim. Çinko, nitrat. Bu kadar. Takıldığınız bir yer varsa anlamadığınız kısımları bana günden sorabilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.